Evet değerli izleyenler, Galatasaray Hatayspor maçının devre arasında her zaman olduğu gibi Erman Hoca ile birlikte karşınızdayız. 3 gollü bir üstünlükle soyunma odasına gidiyor sarı kırmızılı takım. 9. dakikada Kerem açtı gol perdesini uzatma bölümünde. Ard arda 1 dakika arayla 45+4 ve 45+5'te Mata'yla fark 3'e yükseldi. Derbi galibiyetiyle yelkenlerini rüzgarla doldurmuştu Galatasaray. O moralle çıktı. Oyunu kontrol etti ama Hatay takımının da çok top kaybı yaptığını, sürekli atak yediğini belirtmek lazım. Siklet farkı var değil mi hocam?
Şimdi <clears throat> Hatay açık oynuyor. Hiç şey yapmıyor yani. Defans falan yapmıyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hatay da iyi pozisyonlar yakaladı. Ama onlarda Icardi yok.
Icardi, Dubois falan inanılmaz ortalar yaptı.
Icardi bu tarafta. Şimdi öyle bir işler yapıyor ki, öyle bir top atıyor ki 3-4 kişiyi oyundan düşürüyor rakipten.
Evet.
Yani nokta mesela bir ikinci gol var. Bütün defansı düşürdü. O da iyi orta yaptı.
Dubois iyi orta yaptı.
Öteki de iyi gol yaptı. Yani yapamadı ki, vardı onların pozisyonu da vardı.
Mesela aynısını Hatay yapamadı bir iki pozisyonu var. Doğru.
Ama artık Galatasaray takımında şu var. Birbirlerine alışmaya da başladılar. O iyi.
Tabii.
Yani Galatasaray takımı artık ne yapacağını biliyor. Çabuk adamları var. Yön değiştiriyorlar. Verkaç yapıyorlar. Çizgiye iniyorlar. Terse top kullanıyorlar. Yani çizgiye indiklerinde de veya inmeden arka tarafa top atıyorlar. Bir defansın en tehlikeli yeri.
Doğru.
Nitekim üçüncü golü öyle yediler. Ha bir de şu var tabii. Hatay yardım etti. Galatasaray takımına top kullanarak çıkmaya kalkarsan 5 defa çıkarsın, 6 defa. O bir defa yakalar seni bayıltır.
Hocam çıkamadılar da biliyor musun?
Hocam 5 defa çıkarsın Galatasaray takımına. Ama bir yakalarsa orada o 35 metrede 40 metrede dönmeden Galatasaray takımı ki o zaman zaten hücumcuları çok güçlü. Çabuk adamları var. O 35'te falan bir tane yakalatırsan, yakalanırsan ki yakalanırsın, seni bayıltır. Onun için öyle çıkmayacaksın Galatasaray'a.
Bunu yapan birkaç takım var. Son 2-3 yılda bu arttı.
Evet.
Ama bunu yapacak oyuncu kadron yoksa ki çok ağır ağır pres yemeden de top kaybı yapıyorlar.
Hocam çok kalite. Hocam ki Galatasaray bugün çok da öyle ağır bir pres yapmadı yani.
Yapmayacaksın hocam o zaman. Yapmıyor. Mesela geçen hafta Fenerbahçe maçında ön alanda iyi baskı yapmıştı.
Yaptı.
Bu sefer daha rölanti yapıyor o şeyi. Ama Hatay çok top kaybı yapıyor.
Tabii.
Öyle olunca
Psikolojik rahatlığı da var şimdi. İlk yarıda maçı bitirdiler.
tabii.
Net.
Değil mi hocam?
Net bitti. Yani bundan sonra hayırlı işler.
Hocam şimdi şey var, çok özgüvenli, o sen dedin ya daha da birbirlerine uyum sağlamış görünüyorlar diye.
Önündeki haftaya bakacak Galatasaray.
Özgüven de artıyor. O özgüvenle ayaklar yere daha sağlam basıyor tabii.
O çok önemli. O çok önemli. Mesela 1-0 iken Muslera çıktı ve bir top kurtardı biliyorsun. Sağ ayağının içine çarptı top.
Evet.
Yani arkada da açık veriyorlar zaman zaman Galatasaray takımı. Yani her takım Hatay olmayabilir, onu da söyleyeyim.
Ama şu güvenleri mi var acaba? Biz ya bu maçı biz her şekilde kazanırız güvenleri mi var?
Hocam Galatasaray'dan maç alacaksan artık belli oldu. Nasıl şimdi Fenerbahçe'nin hani tamam gol atıyor falan ama şimdi arkadaşlar da diyorlar 4-0 biterse avarajdan Fener'e geçecek diyorlar Galatasaray. Şimdi nasıl Fener takımının hani üçlü oynayıp işte hücum gücü fazla olup pres yapıp yapıyorsa Galatasaray takımından puan alacaksan bir defa hocam 30-35 metrede iyi defans kuracaksın.
19'a 22 idi.
Arkada boş adamı da bırakacaksın çünkü çabuk adamları var.
Doğru.
Çalım da atıyorlar, berkaç da yapıyorlar. Onun için çift libero, arkada bir adam bırakacaksın sağlam. Bir de ön libero olacak. Arada gideceksin, gittiğin zaman bitirip geleceksin bitirebilirsen Galatasaray'a. Yoksa Galatasaray seni bitirir. Şimdi Galatasaray'ın şekliyle mesela Fener'in şekli tam ters oyun şekilleri. Bunlar daha rentable kullanıyorlar şimdi enerjilerini vakit geçtikçe. Bakıyorum Galatasaray takımında mücadele etmeyen adam yok.
Evet.
Yani o Okan şey yapıyor. Dikkat et, öyle hani kavga eden oyuncuları oynatıyor. Kavga eden oyuncuları oynatınca öteki adam yani esas aktör daha rahat ediyor.
Doğru tabii.
Aktörü rahatlatıyorlar.
Bugün
Aktörü fazla mücadeleye sokmuyorlar ki o da giriyor ha mücadeleye.
evet hocam ya Icardi şimdi bir 20-25 dakika çok gözükmedi ortada ama iki tane pas atıyor.
Geliyor. Tabii.
Ya anlattı ya sen ikinci golden önce birazdan hep birlikte izleyeceğiz. Bir top atıyor.
Golün %50'si Icardi.
Bir top atıyor. Bütün savunma düşüyor.
%30'u da şeyin ortaya atanın, %20 gol atanın.
Dubois'un.
Hocam.
Mata hocam ilk yarının
%50, %30, %20. Bak.
uzatmada iki gol attı Juan Mata.
Evet.
İlk yarının belki de en aksayan ismiydi.
Evet.
Top kaybı falan böyle pas hatası yapan tek isim Mata'ydı.
Ama
İki tane gol attı. O da tabii büyük kalite.
Hatay çıkarken kaptırdılar. Icardi de iyi vurdu.
Evet.
Kaleci sekince bastı. Yani hocam futbol böyle bir olay. Futbolda yani bir dakika evvel yok. Dün yok. Yarın var. Şu an var, yarın var. Galatasaray burayı da geçti. Haftaya kimle oynayacak?
Haftaya Antalya. Yine iç saha. İkinci yarının ilk maçı oluyor.
İkinci lig maçı değil mi?
Evet. İlk yarıyı bu hafta bir kere lider zaten kapatmayı geçen hafta garantilemişti. Şu anda da tabii daha oynanmamış bir 45 dakika var ama hani mucizevi bir şey olmazsa maç fazlasıyla puan farkını da 7'ye yükseltiyor. Yani şöyle de bir avantajı olacak. Kazanıp 7 puanı cebine koyacak. Onlar oynasın, onlar strese girsin diyecek rakipleri için.
Şimdi Çok inanılmaz tuhaf işler olursa Hatay buradan puan çıkarır. Hani <laughs> 3 gol falan bak gülüyorsun. Biliyorsun ben maçtayım, bilmiyorum o maça geldim mi? Şampiyonlar Ligi finali. Liverpool Milan maçı.
Ya evet. Ama yani işte tabii.
3-0. <laughs> Ama karşındaki takım da İngiliz takımı.
İşte onu diyeceğim.
Yani 3-0.
Hani birisi Liverpool, diğeri Milan.
Tabii yani onun için bitti maç. Bence farklı olur. Bence Okan oyuncu değişikliğine 50'de belli 55'te falan girer 60'ta. Dinlendirir. Adam kazanmaya bakar takım içinde.
Evet yani şimdi tabii bu hafta, önümüzdeki hafta içi kupa oynayacak.
Kupa oynayacak.
Ondan sonra lig. Dolayısıyla belki hani kupada zorlu bir deplasman. Alanya deplasmanı. Alanya çünkü haftayı bay geçiyor. Trabzon'u farklı yendikten sonra onlar direkt kupaya odaklanacaklar. Dolayısıyla belki hani o salı maçı biraz daha rölantiye alabilir ya da oyuncu değiştirebilir. Elinde çok geniş bir kadro var. Yarım yarım kullanacak adamlarını.
Yalnız bugün bir haber aldım. Bu Galatasaray takımı doping kullanıyormuş.
Hocam şey zannedecekler ya.
<laughs> Doping kullanıyormuş.
Gerçi zanneder.
Çünkü niye biliyor musun? Ali telefon açtı. Abi 60-70 kilo balık gönderiyormuş bunlara.
Öyle mi?
Yumurta falan gönderiyorum diyor.
Güzel.
Bu doping abi, doğal doping.
Vallahi öyle.
Düşünebiliyor musun?
Hani neler yolluyordur kim bilir.
Bu anasına ya, enteresan abi.
Güzel.
İyi güzel taraftarlık böyle iyi bir şey bak.
Balık. Tabii hocam, tabii. Ha onu söyleyeceğim. Müthiş bir taraftar desteği var. Yani bugün Cuma. İstanbul trafiği malum.
Hocam bilet bulamamışlar. Bizim arkadaşlar vardı. Ben bugün şeye gittim. Şey tarafına, kapalı çarşı tarafına. Bilet ayak imkan yok diyorlar.
Evet. Yani çok etkili, dolu, coşkulu bir tribün var. Bize de yakın olduğu için bir yandan da oradan stada doğru bakıyorum. Yani nereye bakıyor bu adam demesinler.
Ama şimdi de Galatasaray maçları keyif vermeye başladı.
Filme dönmeyelim. Evet hocam.
Yani keyif veriyor biraz.
Yani sezon başından farklı şu andaki görüntü.
Evet. Maşallah dediğimizde <laughs> 3 gün yaşamıyorlar.
O da var.
<laughs>
Şimdi tabii Hatay penceresinden bakacak olursak Hatay da düşme hattında.
Tabii.
17 puanı var. Sivas ben buraya gelirken 4-1'di.
Aynen devam etti herhalde.
Öyle bitti galiba orası. Dolayısıyla hani oralarda artık ilk yarı bitiyor hocam. Yani bu puanlar ikinci yarıda lige tutunmak için 40'ı falan bulmak gerekecek.
Evet.
Hatta biraz geçmek de gerekebilir. 40 sanki
Şimdi tabii kış şartları filan. Kış da yavaş yavaş başladı herhalde gibi. Hoş bu kış geçen kışlar bile değil de şurada yapacağı bir ay.
geç bile kaldı hocam.
Mart'ın 15'inde kış biter abi.
Mart 15'te kış biter.
Biraz sarktı hocam, mevsimler de bir enteresan oldu.
Hiç belli olmaz. Geçen sene de çok ağır geçti hocam ya.
Evet hocam, doğru.
Bu sene yağmur da yok. Yani yağmur da az abi.
Az.
Kurak geçiyor. Belli yerler hariç.
Şimdi işte Antalya tarafları falan yoğunmuş.
Belli yerler hariç. Mesela Bodrum'a geçen hafta oradaydım. Bayağı yağdı. 2 gün bayağı yağdı. Öyle böyle değil. Ama daha lazım yani. Yağmur lazım abi.
Tabii hocam, her şey mevsiminde.
Televizyonda haberleri dinliyorum.
Her şey mevsiminde.
Çok yer kuraklık.
Her şey mevsiminde hocam. Şimdi hakemi nasıl buldunuz Kadir Sağlam'ı?
Hocam bu çocuğa dikkat ediyorum ben birkaç maçtır. Bu çocuk rahat maç idare ediyor. Yani fiziği de iyi. Öyle fazla girip bir şey yapmıyor. Hoş bugün mesela bir hata yaptı. Bence topla rakip arasına giriyor.
Evet.
Futbolcu top atamıyor. Pası kesiyor falan ama daha bu yeni. Şey hoşuma gidiyor bu öyle ufak tefek faul mol diyebileceğimiz hani 10 dakika konuşacağımız şeyleri falan devam diyor.
Evet.
Şimdi bunu alıştırırsa iyi olur.
Birkaç hakemde onu son haftalarda görüyoruz.
Evet. Evet.
İkinci belki o yönde bir hani eğitim mi verildi? Biraz oynatmaya çalışıyorlar.
Çalışıyorlar.
Ya orada bir tabii ince bir çizgi var. Bazen bazı şeyleri kaçırıyorlar.
Hocam kaçırabilirsin.
Bugün de bir iki pozisyon kaçtı ama niyet iyi.
Hocam kaçırabilirsin.
Niyet iyi.
Kaçırabilirsin. Ama sen iki tarafa da teraziyi iyi idare edersen iki taraftan ses gelmez hocam. Yani sana faul yapıldı, oynattı. Bana faul yapıldı, oynattı. Ayrı takımlardayız. Biz bakarız, ulan onu da oynatıyor, beni de oynatıyor deriz. 2-3'ten sonra artık yatmayız da, sahtekarlık da yapmayız.
Evet.
Bak o çok önemli. Bu hakemin stilidir. Bunu yapmaları lazım. Oynansın abi ya.
Doğru hocam.
Sarı kart senin elinde, cebinde zaten. İstediğin zaman cezayı verebilirsin. İlla sarı kart göstermek için hani alakasız sarı kartlar göstermeyin. Maçı biraz devam ettirin. Maçı ne kadar devam ettirirsen maçtan o kadar kolay çıkarsın. Çünkü kimse sana bakmaz. Herkes maça bakar. Futbolcu da alıştı mı o da top oynar.
Doğru.
Top oynamaya başlar.
Doğru hocam.
Senden uğraşmazlar.
Evet, ilk yarıdaki 3-0'lık üstünlük Galatasaray'da, yani oyuna girecekmiş gibi hazırlanan oyuncular da var. Bilemiyorum, belki işte Emin'i, genç oyuncuları da sahaya sürebilir. Ve biraz daha Ziraat Türkiye Kupası maçına da takımını daha dinlenmiş, ekonomik kullanarak hazırlamış olabilir. Gomis de yine ısınanlar arasında ikinci yarıda kuvvetle muhtemel o da forma giyecektir.
Gomis'i soktuğun zaman taktiğin değişecek. Pivot santrfora geçiyorsun.
Yani hocam Gomis'in de iç saha performansı biliyorsunuz müthiş.
Şimdi herkes geziyor. Galatasaray bugün buradaysa Gomis'in büyük payı var.
Ya evet hocam.
Ya attığı goller Galatasaray'ı kaç maç ipten aldı.
Evet. Kerem de mesela bir böyle bir hafif sallanmıştı sezon başında. O da kendini buldu.
Alıştı. Takımın oyun stili de uyuyor ona.
Oynattığı şekilde, Okan'ın oynattığı şekilde Kerem'e uyuyor.
Doğru.
Kerem gezmeyi seven bir oyuncu. Ama iyi de toplar almaya başladı bu sene. Geçen sene alamıyordu o kadar iyi top. Tek kalıyordu.
Doğru hocam.
Şimdi herkese top gidiyor. Öyle olunca da Kerem'in üzerindeki baskı azaldı. Çünkü Kerem'i tutuyordun, Galatasaray takımının hücum gücü azalıyordu. Şimdi öyle bir şansı yok.
Evet, yavaş yavaş biz toparlayarak sözü skorboard'a bırakacağız. Ardından görüntüler eşliğinde maçı değerlendireceğiz. Bu hafta malumunuz olduğu üzere ilk yarının son haftası ama hani artık ilk yarı ikinci yarı ayrımı ne kadar var?
Evet.
Haftaya ikinci yarı başlayacak. Yine de ilk yarıyı lider bitirmeyi garantileyen Galatasaray'ın bu karşılaşmayı kazanırsa en yakın rakibiyle arasındaki puan farkını maç fazlasıyla 7'ye yükselteceğini bir kez daha vurgulayalım. Scoreboard'dan sonra 90+1'de yeniden buluşalım efendim. Şimdilik hoşçakalın.